CSGO'su olmayan bilgisayarı kasan varsa gelsin oynasın arkadaşlar. Vallahi güzel. Oy. Evet arkadaşlar, vakti geldi. Yıllarca istenilen şey geldi. Ücretsiz bedava CSGO oynamak istiyordunuz değil mi? Ama bilgisayarınız kasıyordu değil mi? Oynayamıyordunuz. Artık CS 1.6'da CSGO oynayabileceksiniz. Evet, bu imkanı bize sağlamışlar arkadaşlar. Bakın şimdi. Silah alayım. Deagle bile aynısı, rütbe sistemi var bile. Bak ben Silver 2'yim şu an serverda. Birazdan Silver bilmem 3 olacağım. Rütbe falan atlayabiliyorsunuz. Efsane bir sistem yapmışlar. Bakalım biraz bakacağız silahlara, skinlere. Gerçekten aynılarını yapmışlar. CS 1.6'da isteyen CSGO oynayabilecek artık. Artık bilgisayarınız kasıyor diye bir devir bitti. Ananı avradını. Bilgisayar kasma devri bitti artık ya. Ya artık o devir yok. Saldırı düzenleyeceğiz hocam. Artık direkt mekan basıp CSGO oynayabileceksiniz. Rütbeniz de var. Serverda globallar bile var anasını satayım lan. Saçma saçma şeyler var. Vallahi yapmışlar adamlar. Buranın Deagle'ı ama CSGO'nun Deagle'ıyla aynı değil sanırım. Hani vuruş tarzı ama çoğu skinleri benzetmişler. Baksana burada tarıyorsun, CSGO'da tarayamazsın. Fuck you. Evet arkadaşlar, henüz birini öldürdüm ve CSGO'daki alın. 4-3 mü 4-1 mi ne bilmiyorum. M4A1 sanırım bu ya da M4A4 oluyordu. Tam bilmiyorum, o silah var karşımızda şu anda. Aldık silahımızı. Bizim takım çok ezik. Hep kaybediyoruz, hep ölüyoruz ya. Şu anda da bombayı kuracağız sanırım ve benzer yapmışlar. Helal olsun vallahi. Bak bak sesler bile aynı ha. Baksana. Aa, la la. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Natrona pus. Pus. Sıçacağım. Hepsini ben öldüreceğim. Abi bizim adamların hepsi gitti. Natrona çıktı. Çıkardı 7 tane taşlarını. Salladı etrafa ve Natrona'nın üstüne fışkırttılar. Allah. <laughs> Nasıl vur? Oha. Bunlardan da hiç kimse ölmemiş arkadaş. Evet, görmek istediğiniz şey buydu. Ye, aynı sniper yapmışlar. CSGO'yu birebir skinleri yüklemişler baba. CSGO oynamak isteyip ananı avradını nasıl geçiyorlar öyle ya? Aa, sen kimi vuruyorsun aslanım? Gel gel, başka var mı? Yok, temiz. Temiz, nice. Şimdi başka B'ye gideceğiz biz birazdan. Bizim takım burada rastgele oynuyorlar. Burası o kadar önemli değil ama rütbe sistemi de var. Bunu belirteyim, ben Silver 2'yim şu anda. Silver 2 olarak oynamaya devam ediyoruz biz. Oy, iyi koydum, ölecektim bir an. Çok sazan gibi gittim. Ben biraz geri mi kaçılsam? Ben biraz geri mi kaçılsam? Bana biraz müsaade edin. Gidemiyorum. Kaç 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 kaç. Oha, silahımın aleyküm siz ne? Bizim adamlar nerede ya? Allah Allah. Tamam. Farklı bir silah deneyelim. Hangisi? Keleşi de aynı. Bak bak şu silaha bakar mısın? Efektleri birebir yapmışlar. Arkadaş helal olsun. Tebrik ediyorum vallahi. İyi çalmışlar. <laughs> Bekleyin baba. Silver 3 olacağım şimdi. Baskına gidiyoruz. Allahu Akbar. Devletül İslamül Game. Hücüdü. Allahu Akbar. Burada biri vardır. %100 biri vardır. Siz kimin? Oha, hayvan gibi sekiyor. CS 1.6'da bu kadar sekmiyordu. Siz kime ateş ediyorsunuz? Ya bombayı düşürdüm. Bomba bendeymiş. Ya <laughs> adamlar ananı. Oha, P90 da varmış lan.
Vay canına. Dur bir dakika, kalkan alabiliyoruz mu? Kalkanı nasıl alıyorduk? Oyunda ha, B18'di. Yo. B88'di kalkan sanırım. Yo, kaçtı lan? Kalkan nasıl alındığını unuttum. O kadar alışkanlık olmuş ki. Neyse başla hocam. Nasıl ateş ediyor bu? Aynısı. Al. Oğlum oyunda var mıydı bu silah? Şu karşıdan birileri gelecek birazdan. Çok güçlüler arkadaşlar. İnanılmaz güçlüler. CSGO'su olmayan bilgisayarı kasan varsa gelsin oynasın arkadaşlar. Vallahi güzel. O iş combo vakti. İbne ya, pusarak oynuyorlar ya. Ya oha birader, pusarak oynanır mı ya? Şu silahlara bak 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 bak. AWP tıpatıp aynısı. Bu arada arkadaşlar hepinizin yorumlarını okuyorum. Bu serverda yorumlardan buldum. Bunu söyleyeyim. Böyle farklı şeyler varsa gerçekten oynamayı çok seviyorum ve yazabilirsiniz. Kesinlikle gireriz yani, birlikte oynarız. Siz de girersiniz. Bilmeyen insanlar da öğrenir. Baksana hocam, bombayı bile aynı yapmışlar. CSGO'ya para vermeye gerek yok ki. Efektler biraz sesleri oturtamamışlar. Skinler zaten yok ama yani en azından CS başlangıç diyebiliriz yani. Güzel bir şey yapmışlar. Hakkını yiyemem. Şu anda oyunda da birinci değilim, Allah kahretsin. Birazdan burayı basacaklar baba. Birazdan basacaklar, bizim AWP'liye destek çıkacağım. Kazanacağız ulan. Bu eli kazanacağız. Bomba kurma falan da güzel yani. İyi oturtmuşlar zaten. Aa, orada aşiret var. Aşiret var. Please. Sıçtım. Evet. Malım ben. Ben malım. Bu sefer başlıyorum. Çek Deagle'ı. Deagle Show geliyor lan. Hazır mısınız? Bir dakika, kalkanla çekelim. Geleni geçeni tokatlayacağım. Evet. Artı 9 CSGO oyuncu itemleri. Global Elite'im lan ben. Gelin ulan. Ulan bu Deagle'da hiç şey durmuyor ama alışamadım skinlere henüz. Aynılarını yapmışlar. Biraz soldan yemişini, sağdan yemişini ve Allah akbar. Allah akbar. Oh be, hiç kimse yok. Geç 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 babacım. Oha bizim takım. Ya hocam pusarak mı? Burada da mı pusarak oynuyorsunuz ya? Gözünüzü seveyim. CSGO'da değiliz ya. Her yerde pusuyorsunuz anasını satayım. Bak bak her yerde ya. <laughs> Onu öldürdüm oh be. Vallahi billahi her yerde pusuyorlar mübarekler. Aldım AWP'yi. Çıkardım yumruğu ve bizimkilermiş. Pardon hocam. Pardon. Pardon. Şu yukarıda biri vardı, onu temizlediniz mi? Temizlediniz mi onu? Geliyorlar. Hocam korkutuyorsun. Buradan biri çıkabilir. Pusacağım ulan. <laughs> Ben de pusacağım. Hep onlar mı pusuyor? Her yerden çıkabilirler ya. Allah Allah, bir yerden sesler geliyor. Selam. Yokmuş. Mal gibi zıpladım. Çok utandım şu anda. Şu anda kendimden utanmış durumdayım ve hiç kimse yok. Oğlum bunlar çok deli pusuyor ya. Al işte. Pusarak bir yerden vuruyor. Nerede? Ha, Allah kahretsin. Nasıl vuramam ya? <laughs> Scout aldım. Oğlum çok tuhaf geldi lan elime. Scout'a bakar mısın? <laughs> Güzel yapmışlar lan. Biraz ince olmuş gibi. Al işte 49 vurdum. Öleceksin dostum. Öleceksin. Bu ne ya? Böyle Scout mu olur? Bu ne? <laughs> Hadi. Bir kere daha vur şuradan birine, vuramadım. Oğlum çok tuhaf lan bu Scout. <laughs> İncecik bir şey yapmışlar. Aa, bu arada kaç olmuşum? Hala Silver 2'yim ya. Silver 3 olacağım, az kaldı son. Son bir level kaldı sanırım. Tekliyle gidelim. Teklim yok mu? Ha, aldım tekli. Buralarda tekliyle gideceksin. Burada Scoot'la gidilirse sazan avı oluruz vallahi. Yerde silah var mı? Yok, bizim takım fakir. Çulsuz takım. Çulsuz ya ya. Oh be, takıma efsane oynayan bir adam geldi. Şunu alalım, bu nasılmış? Ananı avradını, tüm skinleri çalmışlar lan oyunlar resmen. <laughs> Ulan be, helal olsun be bu çalanlara. Çalınıyor demek ki, yapılacak bir şey yok. Sesleri tek oturtamamışlar, o da gayet normal. Bildiğin CS 1.6'da CSGO oynayacak değilsin hocam. Orada birileri var. Çok sekiyor ya. Niye aldım ben bu silahı ya? Of! Son bir level atlamam gerekiyor. Allahu Akbar. İnce güzel duruyor ama çok sekiyor silah. Kötü be. Ne diyeceğimi bilmiyorum hocam. Çıkıyorum. Selamünaleyküm. Genellikle şurada adamlar oluyor. Burada yok. Yok, temiz. Gireceğim baba. Gireceğim. Silahı niye gösteriyorsun? Ne yapayım? Ne yapıyorsun orada? <laughs> Keko'ya bak. Geldim. Geldim, geldim, geldim. Selam. Bombayı kurun dostlarım. Bomba kimde gelsin? Kur kur kur. Bu arada Silver 3 oldum. Yo, hala 2'yim lan. Oğlum oyun benimle TŞK geçiyor sanırım. Çok ölürsen. Geldi geldi. Buradalar buradalar. Birini öldürdü o. Yiyorsa gelsinler hocam. Yiyorsa gelsinler. Oyunda buradan zıplanıyordu. Burada zıplayamıyoruz. Bizim takım temizledi ortalığı. Oo, her yer bizde. Ah. Takım pro baba. Sıkıntı yok. Sıfır kolla tokat atarız etrafa. Temizledik. Temiz, korkmayın. Ben de ben de. Adımlarını sektire sektire yürü. Bari Silver 3 olsaydım ya. Olamadım hala. Hazır mısınız? Bomba geliyor. Bomba geliyor. Bomba, bomba. Allahu Ekber. Devletül İslam'ın Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Orada biri var. Orada biri var. Aha, vurdum vurdum vurdum. Orada biri var. Çık oğlum. Çıkacaksın. Çıkacaksın. Sana durun orada, bomba atmayın. Şurada. Aa! Gerizekalı, kimse gelmiyor ya. Kimse niye gelmiyorsunuz ya? Sevgili dostlarım, saygıdeğer arkadaşlarım. Şimdi GT'de geçelim. GT'nin biraz tadına bakayım dedim. Geçtim. Silahımı aldım. M4A1'imi çektim. Kalkanımı aldım. Tamam. Sadece kalkan aldım. Bunu söyleyeyim. Oo, buranın Deagle da aynıymış. Hiç şaşırmadım. Şu susturucuyu taksın. Ne kadar güzel takıyor öyle. Aman tengrim. Oo, oğlum niye hep şarjör dolduruyor? Ciddi misin? Gene dolduruyor. Sen ciddisin. Aynen ciddi. Adam var mı orada? Ben sana destek çıkacağım. Orada ölmeye başlarsan sen öldükten sonra çıkacağım. Hadi dostum. Lanet olsun. Bir fare saldırıya geçti. Tospa gibi. Ve şu anda ortalık yıkılıyor baba. Oo, mid yarmışlar. Mid, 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 mid. Mid long, mid long. Ne oluyor? Bilgisayar kasıyor. FPS düştü. Arkalarından dolaşacağım. Dışarıda bir araba kaza yaptı sanırım. Allah kahretsin. Korna çalıyor. Aa, biri var. Gördü beni. Sessizce gidiyoruz. Selamun aleyküm. Oy, level atladık. Biri var burada. Biri, en son biri vardı. Onu öldüreyim bari. Seni de öldüreyim. Ya.
Şu anda baskına geçtim ve içerideyim. Aa, iki kişi AWP ile bekliyor. Sen ciddi misin? <laughs> Manyaklar refleksleri ölmüş artık. Bir saat sonra ateş ediyorlar. Ciddi. CSGO'da olsa şu an ölmüştüm. İki kişi bekleyecek bir de. Ha. CSGO'da adam tek başına bekliyor. Gördüğü an vuruyor. Bunlar silver bile olamaz. Allah akbar. Oy. <laughs> Easy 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 easy. Hocam yürü. Elimdeki silahı çok seviyorum. Oyunda da çok seviyorum. Burada da çok seviyorum. Mükemmel bir silah. Yani güzel güzel. Oh, korktum lan. Bomba burada mı? Bomba tamam, korumada. Bitti ya, oyun bitti, kazandık. Helalsiniz. Süpersiniz. Süper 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 süper. Nice nice bro. Nice. Adam bıçak attı ya. Adam ciddi ciddi bıçak aldı. Şimdi arkadaşlar final yapıyoruz. AWP al. 2 4. Hazır mısınız? Natron'dan şovlar başlıyor. Evet. İnşallah direkt ölmem. Lütfen lütfen lütfen. Aa! Öleceğim. Yok, bulaşmayacağım. Direkt gidiyorum, uzun bekleyeceğim. Ay, ne uzunu? B bekleyeceğim. Ölüyorum yoksa faka basarım. Son final. Güzel bir havalı bitiriş yapmak istiyorum. Allah kahretsin, hemen gelmişsiniz be. Biraz bir rahat bırakın be ibneler. Bombayı içimde patlattı be. Gitme gitme. Gitti lan adam, ciddi ciddi. Öldü keko. Ölmemiş lan. Helal. Helal helal helal. Dur, Natron'a var burada, sakin ol. Çıktığı an vuracağım. Çıktığı an vuracağım. Aa, vuramadım. Çok kötüyüm. Evet. Malım ben. Üstüme işer misiniz? Lütfen herkes üstüme bir balgam atsın ve tükürün bana ve beni becerin. Lanet olsun ya. Lan nasıl vuramadım ya? Şaka gibi. Herkes de B'deymiş, anasını avradını. 20 kişi içeride bekliyormuş. <laughs> Tamam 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 tamam. Son elim, söz, çıkıyorum şimdi. Bakayım dur. Hangi silah alsam acaba? Skin eklenilen bir silah almak istiyorum ya. Güzel, sizin göreceğiniz. Şunu hiç almadım inşallah. Oh yes. Yes. Evet, adamsınız. Buna da skin eklemişler. Vay. Oğlum çok efsane yapmışlar lan. Ciddi ciddi. CS 1.6'ya Go'yu eklemişler baba ya. Helal olsun be. Vallahi büyük zor bir şey ya. Kolay değil o skinler ama bir saatte giriyor server'a. Burada biri var. Allah Akbar. Hiç kimse yokmuş. Kaç. <laughs> Ya artist artist giriyorum. Çıkarsam orada AWP ile 20 kişi bekliyor olacak bizi. Neyse bunlar gitsin sazan gibi. Siz gidin. Ben arkada AWP burada bekleyeceğim. Sizi öldürsünler, ondan sonra çıkacağım. Bak ölecek ha. Sazan bu da ölecek. Öl öl öl. Öl öl ölün lan, ölün ölün. Hadi lan. Adam girecek içeri yoksa. Öl, ben gidiyorum buradan, sıçarım ağzınıza. Yoksa aa bizim adam öldürdü lan. Helal valla. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Aha görmedi görmedi görmedi. Yes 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 yes. Yes. Hayır. Aha sıçtım ağzına, sıçtım. Sıçtım, vur onu Natron. Oho, ikisini birden vurdum. O AFK mıydı yoksa? Bilmiyorum ama vurdum. Güzel vurdum. <gasps> Ya sen burada ne? Oha! Şaka. Oha! O oy. Oğlum. <laughs> Oha nasıl vurdum? Tek kaldım şu anda. AWP ile oynayabilir miyim acaba? Yok, AWP ile hiç iyi değilim. Keleşle de hiç iyi değilim. Sıçtım ya. Tek başımayım. Ve final. Aa, İnşallah kazanırım. Böyle bitirmek istemiyorum. Hadi. Aa.
Bir dakika sakin. Sessiz. Ses kas. Ses kas. Natron. Şşş. Beyler susun. Beyler susun. Silver 3 olmuşum. Burada köpek gibi bekliyordur. Çıktım an öleceğim kesin. Oh my god. Jesus Christ. Alo. Şu headshotlara bakar mısın? Bir elde katladım oyunu. Bombayı kurdular mı? Yoksa ben mi kazanacağım? Evet, bomba düşmüştü hatırlıyorum. Arka taraftaydı o. Ama sessiz gitmem gerekiyor. Hey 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 dostum, lanet olsun aşağılık herif. Onu öldüremedim. Çok bot gibi oynadım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Server IP'sini bilmiyorum, veririm herhalde. CSGO oynamak isteyen çok isteyen var. Ben de sizi kırmamak için dedim ki bari sizler de oynasın. Arkadaşlarım, kardeşlerim, herkes oynasın baba. CSGO'ya para vermeyip hani bilgisayarı kasan insanlar var ya, onlar için dedim ki oha hayvan. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Neyse çok konuştum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.